YouTube izleyicileri, bugün sizlerle Samsung Galaxy Note on nokta birin kutu açılımı ve incelemesini yapacağız. Hadi başlayalım. Kutumuzu açtık. Kutumuz bayağı hırpalanmış bir şekilde. Buraya koyuyoruz. Ve bizi Samsung Galaxy on nokta bir karşılıyor. Açalım. Açıldı. Şurada kalsın o. İçimiz, içini açtığımız zaman içinde bu kulaklık var ama aslında şu an bizde yok. U S B kablosu. Şöyle ucu şöyle olan. Ondan sonra şarj ucu fiş ve adaptör, artık buna ne deniyorsa. Şunları şöyle nasıl takılıyor? Şöyle takıldığı zaman bir şarj aleti oluşuyor işte. Ürünümüz geldi. Açıldı yani. Ürünü açtık. Birkaç indirmemiz var. Şunu kapatalım. Wi-Fi'ye bağlı. Ee, şimdi sizlerle internet performansına bakalım. Google Chrome'dan tabi. Kapat. Girdik. Ee, ürünümüzde önde e, iki megapiksellik bir kamera. Arkada beş megapiksellik e, L E D flashlı bir kamera bulunuyor. Üstte şunun tam olduğunu ne olduğunu bilmediğim bir şey var. Şurada hafıza kart, ay, hafıza kartı, şurada sim kart, bu kilit tuşu, bu da ses açıp kapama tuşu. Ee, bu da şarj giriş şeyi, az önce göstermiştim. Şimdi şuradan Google'a yazalım. Bakalım hızı nasıl. Evet. Yani idare eder. Mesela şuradan Samsung'un sitesine girelim. Samsung. Evet. Fena değil hız aslında. Ve bundan sonraki videomda da iPad dört ile bunu karşılaştıracağım. Bakalım hangisi daha iyi. İşte geri gelelim. Her zamanki gibi S beşi vermişler. Her zamanki gibi bence çok gerek olmayan bir telefon. İşte burada her zaman dediğim gibi kalp hızını falan ölçüyormuş. Ee, bir de oyun performansına bakalım. Oyun performansına şurada oyunlarımıza girelim. Ay bir dakika. Hangi oyun oynayalım sizlere? Mesela şu Air Raid Fight Life diye bir oyunumuz var. Onu oynayalım. Evet, açıldı gördüğünüz gibi. Heh, tamam oldu. Reklam çıktı. Hadi be. Heh, play. Ve dolmasını bekliyoruz.
Evet, geç dedik. Çalıştırdık vesaire vesaire. We are the Turkish Airlines. <laughs> Tamam, bunu da gördük. Yeterli. Bir de benim her zaman oynattığım Temple Run ikiye bakalım. Temple Run iki. Tabi eski bir sürümde, bunu yeni sürüme geçirmedik daha. Sesini kısalım. Sesi nereden kıs? Heh, şuradan kısayım. Tamam, play diyelim. <coughs> İşte böyle bir oyun, bildiğimiz gibi her zaman aynı oyun. Neyse, bunu da gördük. Başka ne anlatabileceğimi bilmiyorum. Sizlerle daha sonra iPad dört ile karşılaşmasını sunacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.